Hoş geldiniz.
Bursa'lardan bir numara atıyorum abi.
Aray. <laughs>
Onlar gelip orada yapıyor.
Bunu çıkarsın kanki.
Şimdi neye karar verdik? Onu çıkartıyorsun.
Bunu çıkaracak, öyle kullanacak. Çünkü benim gönlüm razı olmadı. Bunu böyle kastırarak bagajda yani.
Evet.
Senin de gönlün.
Ama
Baksana bak bak yamuldu bak bak. Bak.
evet yamuk ama bu çok yakışıyor. Onu vallahi çok yakışıyor.
Değil ya. Kanki. Bak, ha, düzeldi lan. Ulan yine üstüm şey, düzelttim ha bak.
Bir de
Şuradan yamultmuş.
tabii tabii. O kırılır ki bir süre sonra.
Baba buradan yamultmuş. Tabi bu böyle yap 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 kırılır. Tamam.
Geliyorlar, servisleri var, geliyorlar yapıyorlar. Benim adımı verirsin. Hasta ortamı laf yaptım.
Sen de eldiven tak ya Murat. Niye takmıyorsun?
Taktım zaten, gelirken takmıştım, şimdi unuttum.
Ha.
Şimdi yine takacağım. Alışkın değilim ya.
Alıştır kanki kendini. Yarın öbür gün uzun yollara da çıkarız. Bir şey söylemek ister misin?
Uzun yolda da. Güzel bir gündü ya. Güzel yolculuğumuz. Şimdi bir dönüşümüz var bir de. Dönüşümüz de güzel olacak.
Senin motor bu. 128 değil mi?
125'lik.
8 değil mi?
128 miydi? 129,5.
Emrah. Sen bir şey diyor musun?
Bak bu mesela dediğin gibi hani mesela senin şeyle kıyasladın ya, bu dandik hakikaten. Bu zaten ucuz bir eldiven ama
Ya onun içi acıtıyor. Sert içi. Bak bunun içi yumuşak.
bunun içine bakayım ben bir bunun içine.
İçi yumuşak bunun.
O daha kaliteli belli zaten ya.
Bu daha, bunda hiç yok.
Bu yazlık ama.
Bunda hiç yok.
Bana kışlık lazım.
Bu buradan düşer mi lan buna?
He?
Düşmez ya. Düşer.
Düşmez bir şey. Ne ya? Telefon mu?
Evet, motorumuzu çalıştıralım.
Telefon cebinde. Dur.
Nino.
<laughs> Yok daha neler.
Göz kırpıyor bakın. Göz kırpmasını göstereyim.
Titrer mitrer bir anda.
Nik nik. <laughs>
Olsa. Hadi gidiyoruz.
Dur hemen şimdi geri çalıştırma onu.
Benim bir...
Abi bir fotoğraf çekinmedik ha.
Ha?
Bir fotoğraf çekinmedik.
Çekinelim ya.
Ben şuradan geleyim, bir videomu çeksene.
Çektim ben seni ha.
Bununla. Şöyle şuraya gideyim.
Git.
Bekle.
İnsene oğlum geri geri. İlla vuracaksın yani.
Hayır oğlum, nasıl geri geri?
Elektriklilerde geri vites de var kanka. Elektriklilerde geri vites.
Geliyorum Murat. Geliyorum. Hello.
Hey bro.
<laughs> Öyle bir video olsun, tamam. Uzun göz alıyor mu bunlar da? Alır tabi. Nasıl? Yeah!
Dur.
Dur bir dakika.
Çek şimdi. Aslında motorlarla çeksek güzel olur.
Yani motorla
Abi bak, şehir dışlarına çıkacağız. Murat, o motoru acil değiştirmek lazım. Şehir dışlarına çıkacağız kanka.
Aynen, Sakarya'ya falan gideriz.
havaların durumu önemli kanki. Gerçi benim önlüğüm bile var. Her şeyim var abi. Siz düşünün.
Yağmurda motor kaymıyor mu daha fazla?
Şuraya yok, gel buraya doğru gelsene kanki. Emrah sen de gel kanki. Kaskları çıkarın diyeceğim ama eldivenleri yerleri takacağız zaten.
Yok, kask güzel duruyor.
Kasları çekilmek istiyorlar. Eyvallah.
Dur motoru kes.
Evet, Tem'den mi gidiyoruz şimdi?
Bilmiyorum temden mi yoksa...
Kayaşehir'den mi?
Tem'den der ki, Tem'den değil, normal beni takip edin yine geldiğimiz yoldan, yan yoldan yani.
Tamam. Aynen. Tamam.
Tem'e girmemiz için EGS lazım, bizde yok.
Ya EGS hemen yüklersiniz ya akşam.
Ya kanka ben satacağım şimdi ona.
Zaten lazım olacak.
Ya sürmüş olalım biraz ha.
Ha? Buna ona bile yetmiyor.
He?
<laughs> Ayak yok, ona bile yetmiyor.
Ne?
Yetiyor kanki. Bu süper bak.
Kanki selesi bak bakma ufak motor ama selesi yine yüksek.
Bak.
Yani standart 77 santim
Bak.
Ama oyuncak gibi ya.
falan. Evet, motor oyuncak gibi orası abi.
Güzel güzel. Ayakkabılı güzel değil mi? Alacağız ondan. O fotoğrafını çek.
O ayakkabı ben alırım sana. Güzel.
Çişim geldi amına koyayım.
Aa bak oturdu lan. Sana.
Telefonu çek. Yok.
Şeyi var ha. Far sensörü var.
Ne? Onun mu?
Otomatik ha.
Bu şeyde var ya.
Motor güzel ya.
Neydi? Start stop. Aynı arabadaki sistem.
Değil mi? Baksana tipine baksana.
Güzel motor ya. Çok güzel motor kanki. Yani ben resimlerde
Olmadı birer tane ondan alırız ya. Ha?
he?
Birer tane alırız ondan da.
Sen alabiliriz yani. Gerçekten kafama yattı bu motor ya.
Hadi. Hadi let's go.
Hadi let's go. Hadi. Hatta gitme lan. Oğuzhan. Nereden buradan gidiyorlar? Nereden çıkıyoruz?
Gel gel.
Sen oradan çıkar.
E buradandı. Oradandı. Oğlum oradandı.
Dönelim o zaman. Kaldırımdan dön. Oradan mıydı?
E tabi.
Tamam dön buradan.
Daha taş dinlemeyiz. Kaldırımdan gideriz. Yollar bizimdir yollar. Motorun güzelliği bu. Tabi kaldırımdan gitmemek lazım. Yayaların yolundan gitmemek lazım. Ama burada şu an yaya yok. Yaya olan bir bölge de değil. Şimdilik ani dönüş için girdik. Ama tabii ki asla yayaların yolunu kullanmıyoruz. Yayaların hakkını çiğnemiyoruz. Şunu unutmuyoruz. Bizler de yayayız. Aslında bizler de birer yayayız. Evet. Emrah Bey'in motoru. Vallahi çok. Arka led de güzelmiş ha. Arka led süpermiş.
Millet klasik.
Bende de led var. Bak.
Var var biliyorum.
Nereden?
Vay comolokko.
Ben böyle ya.
Evet, kamerayı düzelttim. Biraz daha dik olsun. Benim ellerim değil de biraz daha yolu izleyeyim diye. İzleyelim diye. İzleyeyim diye. Vay alçalar.